Tam kapanma dönemi sonrası normalleşme adımlarını yeni vaka sayıları belirleyecek. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın'dan konuya ilişkin önemli açıklamalar geldi. Aydın, Ramazan Bayramı sonrası yeni vaka sayılarının on beş yirmi bin bandında olması durumunda kısıtlamaların devam edebileceği uyarısında bulundu.
Bayramdan sonra on binlerin altını göreceğimizi düşünüyorum. Toplum şöyle bakmalı. Bu giderek her gün azalırken tamam bu iş bitti, her türlü normalleşelim, bayramı da kutlayalım dersek biz bunun bedelini yine öderiz. Bu iniş açısından bizim destek veriyor olmamız lazım. Bayramı da kapalı geçeceğiz bu süreçte. Eğer bayramdan sonraki pazartesi günü Türkiye'nin rakamları kontrol edilebilir durumlara inmez, yani on beş bin yirmi binler bandında devam ediyorsa bu toplum bilsin ki bu on yedi gün kapanmayla da bir sonuç elde edemedik. Bayramdan sonra da önünde on dokuz Mayıs var, o hafta var. O haftayı da sistem kapalılığa devam edebilir. Ama bu süreçteki hem birbirimize inancımız hem de topluma olan saygımız ve e, kurallara uyarak sürdürürsek ben bayramdan sonra on binin altına ineceğini, oradan sonra da sürecin yönetilebileceğini, yeni bir kapanmaya ihtiyaç duyulmayacağını düşünüyorum. Eğer bunları e, arzu edilen rakamlar olmazsa belki okullar sadece açılır, kafe, restoranlarda, sosyal hayattı yine kapalı devam edebilir.